Arkadaşlar bugün Minecraft'ın bir tane daha bir bölümünde karşınızdayız. Ee, biraz takılalım ilk öncelikle. Sizlere Minecraft'ın Hunger Games yerinde gizli bir yer göstereceğim arkadaşlar. Bunu tek sizler izlemezsiniz. Yani herkes izleyebilir. Bu bir yer keşfet, keşfet yerini biliyorum. Ama bunu bilmeyenler de var. Açabiliyorsunuz zaten gör, zaten görürsünüz. Ee, şimdi hemen gideceğiz oraya. Gittiğimizde bakın neler olacak. Evet arkadaşlar. Ee, burada parkur var. Şimdi bu geçidin yanından şöyle gidersiniz. Burada bir göl karşınıza çıkar. Ee, bu göle nasıl gireceksiniz? Şimdi zaten burada bir çukur var. Böyle girin arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada yatak var ve pastalar var. Hatta kendim de göstereyim şuradan. Üçüncü kamerayı alırsam. Neredeyse basıyordum ya. Böyle de sanki su yokmuş gibi görüntü veriyor. Evet arkadaşlar, benim skinim de bu. Bakın böyle güzel bir skinim var. Al. Ee, şimdi bu at çıkan. Sakın oyundan arkadaşlarınız var, kesin çıkmayın. Zaten çıkmayın zaten. Yani, e, arkadaşlarınız varsa arkadaşlarınızı da kaybetmeyin. Hemen böyle hub yazıyorsunuz. Şurada bu var. Böyle hub yazıyorsunuz ve böyle ileri diyorsunuz ve sizi lobiye yolluyor. Bakın burada zaten yazıyor lobi. Böylece gizli yeri keşfetmiş olduk. Bir tane daha gizli yer var. O da çok kolay zaten bulunması. Herkes görebilir ama bazıları tabi göremez. Farkında olmayabilir. Hunger Games'te. Şu parkuru hiç kimse yapamamıştı arkadaşlar. Şöyle hatta ben yapmaya çalışayım. İlk önce gitmeden önce yapıyorum. Oh, son anda derin bir nefes aldım. Ya geçmiş mi adam? Yok. Geçemedi. Tekrardan deniyor adam.
İnşallah bir şey yaparım. Oh. Burası benim için zor olacak arkadaşlar. Hızlı. Hadi be. Neyse en azından denemeye çalıştık. Oha, nereye gelmiş? Abi görüyor musunuz mu? Adam gel gelebilmiş mi? Ulaşabilmiş mi? Yok, ulaşamamış. Tekrardan deniyor. Var ya bazı bazı skinlere gülüyorum ha. Çok e, çok komik. Ya bir git. Göremiyorum hiçbir şey ya. <laughs> Öyle yapıyor. Haydi. Yapamadım ya. Neyse. Şimdi arkadaşlar. Ne be? Neyse arkadaşlar şimdi yapacağız. Ee, gideceğiz oraya. Bakacağız. Giz burada. Şurada zaten bir merdiven var. Böyle için biraz uzun olacak. O yüzden videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar geldik. Kusura bakmayın videoyu durdurdum diye. Bir şey kaçırmadık. Ee, ilk önce şuraya bir gidelim. Burası böyle oturak. Bu arkada böyle Hunger Games'in manzarasını seyretmek için ama hiç göstermiyor. En iyisi sizin buradan bakmanızı şey yapmanızı isterim. Ee, buradan bütün Hunger Games'i görebilirsiniz arkadaşlar. Burada tabi Hunger Games'i yapan kişi bir heykel falan filan yapmış. Bir şeyleri yapmış işte. Şimdi arkadaşlar Hunger Games'imize girelim. Bu arada video altı dakika olmuş. Sonra bitiririz. Hunger Games oynayak bitirelim. Şimdi hemen şöyle geçelim.
Ee, arkadaşlar şimdi ya bir dakika, ha tam tam. Yalnız ben bu şeye sinir oldum ha. Şu red hep yandan geçiyorum. Yandan geçtiğimde de düşüyorum. Yuhu. Arkadaşlar bazenleri böyle tabelalar gözükmeyebilir. Siz en iyisi her yere basın yani. Ee, şuraya bir atlayayım arkadaşlar. Sonra devam edelim. Evet arkadaşlar. Ee, başladım. Fakir kaldım burada. Neyse ki haritayı iyi biliyorum. Neyse ilk önce ne yapsın? İlk önce şuradan gidelim. Ama öyle çünkü adam burada. Herkes al da kapıyor. Da bana chest kalmadı arkadaşlar. Hızlı demeye çalıştım için yapamıyorum arkadaşlar. Çok zor oluyor. Bir sonra koşamıyorum. Dur.